Herkese merhaba. Bugün teknemizle ilk kez Boğaz turuna gideceğiz. Şimdi yola çıkıyoruz. Hatta yanımıza bir tane de misafir alacağız Bakırköy'den. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Şimdi gidiyoruz. Oo, yeni şapka yapmışız. Siyah modeli mi geçtik?
Güzel mi?
Güzel, daha güzelmiş bu.
Bu şey Boğaz'daki kaptanlara özel bir şapka.
Vay, Boğaz turuna özel mi çıkarttın?
Ee, söylemesi Sankt Petersburg'dan almıştım. Ee, güzel değil mi?
Hmm. Evet, bu daha çok yakışmış.
Bak bu çok şeyleri var. O bir gün bak yıldızı mıldızı yani.
Evet, çok güzel. Zaman kaybetmemek için bugün yine kahvaltıda biraz kolaya kaçtık. Hemen bir şeyler atıştırıp, hatta yola çıktık bile, yolda bir şeyler atıştırıyoruz şimdi. Deniz dümdüz, yani tek bir dalga yok. Göl gibi birisi şişe atmış. O kadar güzel ki dümdüz. Teknede yastıklar ister istemez çürüyor güneşten. Bir de bunu biz bir kere tuzlu suya da düşürmüştük <laughs> galiba. Sonra yıkandı ama galiba. Ondan sonra çürümeye başladı. Yeni kılıf getirdik. Şimdi ona geçiriyoruz. Sürekli değiştirmek gerekiyor aslında. Vay, mini şişme yatak. Güle güle mini şişme yatak. Güzeldi, ben istiyorum onu, geri dönüyoruz. <laughs> Pembe mini şişme yatağı istiyorum. O yüzden Kaptan Bey beni kırmadı, dönüyor. Kakıçla mı yakalasak? Teknede eğlenceli oluyor. Böyle şişme oyuncaklar hep kaçıyor açığa. Ama alması biraz zor çünkü tekneyle yaklaştınız mı dalgası atıyor hemen ileri. Uzat istersen. Ha gayret. <laughs> Olmadı. Ben kamerayı <laughs> kapatsam alırım aslında.
Kapat yani.
Görev başarıyla tamamlandı. Yola devam ediyoruz.
Bana da şapkayı ne yaptın? Video mu çekiyorsun? Saat tam on birde bizim limandan ayrıldık. Şu anda saat on iki otuz yedi. Aquafloria'nın önüne geldik. Hiç durmadan ilerledik. Tam hızda gitmedik ama galiba, değil mi? Tam şu tekne üstümüze gelmiyor değil mi? Sabit mi o? Gelmiyor. <laughs> Kaç. Duruyor galiba.
Kaptan nereye?
Bakırköy sularına gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Buna çarpar mıyım ben bir şekilde?
Çarparsın kesin.
Çarpar.
İstersen çarparsın yani gidip böyle çok istiyorsan.
Bir el kol yapın da çek etmesin önüm. Kaza yapmaya.
Kıvırdım bu işi Ece.
Yakında resmi olarak belgemi de alıyorum.
Hadi bakalım hayırlısı.
Şu an biraz kaçak mı? <laughs> Saat on üç yirmi bir oldu. Bakırköy'e geldik. Şimdi misafirimizi alacağız. Sonra hep beraber Boğaz'a gideceğiz. Balıkçı barınağının orada bekliyor bizi. Balıkçı barınağına girmeye çalışıyoruz. Burası Ataköy Marina, şu anda görünen marina. Hemen yanında da Bakırköy Balıkçı Barınağı var.
Şuraya gidiyoruz da tonaza saracağız. Bu tarafta bir şey yok.
Tamam, çıkarım gerekirse.
Yok tamam tamam şimdi kurtardım. Kurtardım kurtardım tamam.
Çıktık mı? Misafirimizi aldık. Arda geldi. Benim erkek arkadaşım. Şimdi o da bizimle Boğaz'a geliyor. Fotoğraflar çekeceğiz güzel.
Ben onu
Evet. Merhaba herkese.
Çekmiyor.
Nasıl çekiliyor?
İşte bu kadar tamam tamam yap.
Nasıl çekiliyor bu kamerayla? Nasıl çekeceğim? Nasıl çekeceğim? Anne, anne.
Buradan anneme <laughs> selam söyleyelim.
Anneme selam söylüyorum.
Hava biraz sıcak bugün.
Günaydın herkese.
<laughs> Sürekli günaydın herkese deme. Hava sıcak biraz bugün. Gidiyoruz Boğaz'a doğru.
Burada deniz pis, bizim orada temiz.
<laughs> Pis mi burada deniz?
Pis pis bak. Aa evet. Bayağı güzel.
Sultanahmet ve Ayasofya Camii'nin önünden geçiyoruz şimdi. Boğaz'a doğru ilerliyoruz. Artık manzaramız güzelleşmeye başladı.
Deniz biraz dalgalanmaya başladı. Boğaz'a geldik. Biraz hırçın sular. Galata Kulesi görünüyor şurada.
Oh!
Ya <laughs> Arda bozma hep. Şurada hemen.
Burada tutmamıza.
Çok fazla vapur var, gemi var. Dikkatli olmak gerekiyor Boğaz'dan geçerken. Trafik yoğun burada.
Ece bak Ece.
Arda psikopat gibi <laughs> vapurdakilere zoom yapıyor.
Aykut Barkak. Bak.
Kız Kulesi'nin yanından geçeceğiz şimdi. Ben doğma büyüme İstanbulluyum ama Kız Kulesi'ne hiç gitmedim açıkçası. İlk kez bu kadar yakınından geçeceğiz. Hep uzaktan görüyordum. Şu giden vapur az önce bizi yanlışlıkla ezecek olan vapur. Hava, deniz falan çok güzel ya bugün. Sakin. Üsküdar sahili burası da o kahvaltı yerlerinin olduğu yer. Karşıyaka. Hemen burada da Kız Kulesi var zaten demin çektiğimiz. Normalde motorla turlar yapılıyor ama şu anda yok.
Gölge çıkıyor Kız Kulesi.
Bu gece ev kiralık.
Aa, aşkım benim.
Efendim? Bak ev kiralıkmış. Çatı katı. Wow. Güzelmiş. Aşk-ı Memnu nerede çekiliyor Arda, sen bilirsin, fanısın.
Ha?
Aşk-ı Memnu nerede çekiliyor sen bilirsin.
O aşkı memnu işte orası.
<laughs>
Tam orası. Orası işte.
Oo, dalgaya bak.
Ya döndü mü?
Arda da ön tarafa geldi yanıma GoPro'yla.
Günaydın herkese.
<laughs> Benim ilk YouTube'a koyduğum videoda günaydın herkese diye başlıyordu da onunla dalga geçiyorum.
Günaydın herkese.
Burada zaten rüzgar sesi olacak yüksek ihtimalle. Evet.
Beni çekmiyor kardeşim ya. Köprünün üstü kilit olmuş kilit.
Ha onu mu diyorsun? Ben de çarpışacağız tutunun falan. Evet. Köprünün üstü bayağı trafik kilit olmuş, ilerlemiyor arabalar.
Şimdi geleyim.
Tamam, abla. Orada oturup çek istiyorsan, dikkatlice tutunup geri git.
Ama anne.
Sen bilirsin. Düşerse karışmam.
Niye karışmaz?
Kendi düşen al.
Ne demek bu ya?
Demir atsın <laughs> istersen.
Aha Bihter! Aha orada Bihter!
Nerede? Bihter.
Neydi intihar edenin adı?
Bihter. <laughs> Bihter. Zaten bir kişi tanıyor, o da o zaten. Teknenin kendine özel park yeri var ya.
Bihter nerede?
Önümüze de bak, insan görürsen adam, adam nereye gitmiş psikopat.
Bihter!
Demin sol tarafımızda yüzen vardı ya.
Ben...
<laughs> Sen miydin?
Evet.
Arda yüzüyormuş az önce orada. Eski Boğaziçi Köprüsü, yeni on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün altından geçeceğiz şimdi de. Karşıdan yine bir tane tekne geliyor. Umarım babam görüyordur. Biz Arda'yla ön tarafa geçtik. O da kamerasını getirdi. Fotoğraf çekiyor.
Oğlum beni koyma vloglara vloglara yasak ha, söyleyeyim bak. İnsanları, insanları çek.
Köprüde bir olay var. Ne olmuş bilmiyoruz ama ya birisi intihar girişimi var ya bir protesto falan bir şey var. Görünmüyor tam buradan ama.
İkili takla. İkili salto.
Arda.
Ne?
Videoyu buraya kadar yapacağım. İkinci part yapacağım dönüş yolunu çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Şimdi dönüş yoluna geçiyoruz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.